Her duygu bir şiirdir ve her şiir bir insan. Ne desen zülfü yâre dokunur kalemin ucu. Ben ki göğün göğsünden kanarım damla damla. Her şafak özlem vakti kana kana yudumla. Göz Nurum Mavera yayımlanan üçüncü şiir kitabım. Arka kapakta özgeçmişim var. 1956 yılında İstanbul Fatih'te doğmuşum. Marmara Üniversitesi'nde işletme eğitimi aldım. Öykülerim, romanlarım, makalelerim ve bestelenmiş 50'yi aşkın güftem bulunmaktadır. Çocuk yaşlarımda keşfettiğim bu bitimsiz yazım serüvenimde Kültür ve Turizm Bakanımız tarafından takdim edilen onur ödülü dahil pek çok ödül kazandım. Şiir, kelam sanatıdır. Şair kelimeleri nakkaş titizliğinde işler, dizelere tını kazandırır, özgün imgelerle estetik katar, düşünce ve his alemini fetheder, okurda iz bırakır. İşte böyle bir şiir güzel şiirdir. Kimi dertlere deva, kimi kalplere yara. Bazen gökkuşağıdır, bazen zifiri kara. Mührünü vurur ise kıymetiyle edvara, edebiyat burcuna dikilir kelimeler. Mavera'nın ilk sayfalarında kalem erbabının hakkımdaki görüşleri var. Birkaç cümle paylaşmak isterim. Mücella Pakdemir, gönül dilini en iyi bilen ve en güzel şekilde kullanan şairlerimizdendir. Şiirlerinde hem zarf hem mazruf güzel bir şekilde takdim edilmiştir. Şiir, edebiyatın üvey evladı değildir. Yeter ki ona özannelik yapacak Mücella Pakdemir gibi şaireler olsun. Şahsımı taltif eden üstadlara teşekkür ederim. Özellikle milli şiirlerimin genç nesil tarafından ilgi görmesi beni mutlu ediyor. Bizden olmak kolay mı? Nice başlar vermişiz. Ceddimiz Osmanlı'nın mülkü bu vatan biziz. Üstünde cennet kokan gonca güller dermişiz. Her karış toprağının altında yatan biziz. Gök kubbenin bağrında bayrağımız gururla. Şahlandıkça yaşarız yeryüzünde onurla. Yıldızını parlattık imanımızdan nurla. Alı solmasın diye canı kanatan biziz. Sözün özü, mevzunun özeti şiir. Fikir ve duygu dünyasının şifa kaynağı. Sevgi can alacası. Kah kırmızı gül kokulu, kah yeşil aşk dokulu. Kabuk olur taze nüvelere, o nüveler ki şifredir şecere-i aleme.